Sayın Yalçın, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi isterseniz eğitim kısmından başlayalım. Sizin zaten bir açıklamanız vardı bu yönde. 15 Şubat köyler, 1 Mart ilkokul ve 8. 12. sınıflar için. Okullar bu hazırlığa başladılar mı şimdiden?
Şimdi öncelikle şunu ifade edeyim. Pandemi dönemi eğitim öğretimi çok ciddi anlamda etkiledi ve aynı zamanda da bir fırsat eşitsizliğine vesile oldu. Çünkü altyapı bu anlamda Türkiye güçlü bir altyapıyla bu süreci karşıladı ama neticede kör noktalar oluştu ve eğitime ciddi anlamda erişemeyen bir de kör nokta vardı ve bu açıdan fırsat eşitliği tam olarak sağlandı diyemeyiz. Onun için Türkiye gibi ülkelerde eğitimin yüz yüze olması ancak bu fırsat eşitsizliğini ortadan kaldırabilir. Biz bu açıdan dünyadaki hem örnekleri dikkate alarak bir rapor çalışmasıyla dönem başında eğitimin yüz yüze olması gerektiği konusunda temel duruşumuzu ortaya koyduk ve bunu da çeşitli vesilelerle kamuoyuyla paylaştık. Ama bir zorunluluktu. Bilim Kurulu'nun bu anlamda ortaya koyduğu görüş dikkate alınmak zorundaydı. Çünkü süreç bir sağlık sorunu, sağlık problemi. O yüzden bu konuda dikkate alındı. Fakat gelinen nokta itibariyle eğitim öğretimin ikinci döneminde yüz yüze eğitimin başlayacağına ilişkin kararı biz son derece olumlu karşıladık. Çünkü bu süreci merkezi olarak aç kapa yöntemiyle yönetmek de çok mümkün değildi ve bu anlamda bazı boşluklar ve dezavantajlı gruplar oluşmuş oldu. O yüzden önce köy okullarından riskin biraz az olduğu, vakanın biraz az görüldüğü yerlerden başlayarak sonra 1 Mart itibariyle de özellikle ilkokul kısmından başlayıp 8 ve 12 gibi geçiş dönemleri, kademeler arası geçiş dönemlerine ilişkin öncelenmiş olması bu anlamda doğru bir karar ama yapılması gereken şey şu: bir an önce Milli Eğitim Bakanlığı'nın planlama yaparak dönem başında okulların yüz yüze başladığı dönemde sağladığı gibi bir an önce mali destek okullara sağlayarak okulların hijyen konusunda, teknik destek konusunda, malzeme konusunda bu anlamda zorluk yaşamamasını temin etmek gibi bir yükümlülüğü var. O yüzden sürecin bundan sonraki yönetimi alınan karar kadar önemli diyorum.
Peki. Şimdi efendim tabii artan gıda fiyatları, her gün etiketlerin değiştiği, rakamların değiştiği bir süreci yaşıyoruz. Tabii memurlara Ocak ayı itibariyle gelen zam, tabii her 6 ayda bir gelen bir zam var. Tabii enflasyon oranında bu zamlar sürekli güncelleniyor. Son artan fiyatlarla birlikte bu enflasyon farkı, bu konudaki beklenti nedir? Memur için ek bir zam gelebilir mi acaba? Böyle bir beklentiniz var mı?
Teşekkür ediyorum Cüneyt Bey. Biz geride bir toplu sözleşme bıraktık. 5. dönem toplu sözleşmeydi ve 2020 ile 2021'i kapsıyordu bu sözleşme ve 2 yıllık toplamda bize önerilen rakam kamu işvereni tarafından %14'tü. 4-4-3-3 olmak üzere ve biz bunun piyasa gerçekleriyle örtüşmediğini, bundan önceki pratiklerle asla bir araya gelecek şekilde rakamlar olmadığını ifade ederek bu toplu sözleşmede imzalamadık ve tahkim süreci başladı ve hakem süreciyle beraber hakemin verdiği karar nihai karar olduğu için de süreç bu şekilde sonuçlanmış oldu. Fakat geldiğimiz nokta itibariyle 2020 yılı içerisindeki enflasyon rakamlarına baktığımızda yıl sonu itibariyle 14.6'lık bir oran gözüküyor, enflasyon oranı. Bu da şunu gösteriyor bize 2 yıllık süre için teklif edilen rakamın üzerinde bir yılda gerçekleşmiş bir enflasyon var. Dolayısıyla enflasyon farkı konusu hakem kurulu kararda, bundan önceki toplu sözleşme kararlarında da mutat olarak aldığımız kararlardan olduğu için enflasyon farkı doğal olarak yansıtıldı. Ama bu memurun alım gücünü koruduğu anlamına gelmez. Dolayısıyla bu bizim zam aldığımız anlamına gelmez. Çünkü bize önerilen rakam dönemsel bazda 6'şer aylık dönemlerde verilen rakamlar işte 4-4, şimdi 3-3. Biz 2021'e girerken %3'lük bir 6 aylık zam oranı yansıtılmış oldu ama ortaya çıkan rakam 4.36 idi. 4.33 olmak üzere toplamda 7.33'lük bir enflasyon farkıyla beraber maaşlarda bir oransal olarak artış oldu. Ama şunu çok net olarak ortaya koyayım ki yüzdelik olarak verdikleri zam 1-2 ay içerisinde enflasyonun altında kaldığı için arada bir boşluk oluşuyor ve o boşluk memurun alım gücünü düşürmek olarak totalde bize yansımış oluyor. Onun için Memur-Sen olarak biz bu süreci değerlendirdik. Toplu sözleşme sürecinde ortaya koyduğumuz refleksin ne kadar doğru olduğunun bir kez daha altını çizdik. Bu yayın vesilesiyle bir kez daha ifade etmek isterim ki 10 yıllık toplu sözleşme süreci içerisinde 4 defa enflasyon rakamları tutmuş, 4 defa 0 olarak gerçekleşmiş, tam %100 tutturulmuş ama onun haricindekilerin tamamı tutmamış. Bu da şunu gösteriyor. Merkez Bankası'nın enflasyon hedefiyle piyasanın gerçekleri arasında çok ciddi bir fark var. Ya da TÜİK'in açıkladığı rakamlarla piyasanın gerçekleri arasında fark var.
Tabii
Onun için biz en düşük devlet memuru maaşını dikkate alarak ki 4000 TL dedik.
tam da onu soracaktım Sayın Yalçın. Yani bu farklar en düşük ne olacak?
En düşük devlet memuru maaşının en düşük devlet memuru maaşı 4000 TL, en düşük devlet memuru maaşının %10'u kadar 400 TL tüm kamu görevlileri için bir seyyanen zam yapılması gerekiyor. Bir dengeleme unsuru olarak özellikle bunu ifade ettik. Zaten önümüzde bir toplu sözleşme var. 2021'in Ağustos ayında 6. dönem toplu sözleşme gerçekleşecek. Ama toplu sözleşmeye kadar memurların bu anlamdaki alım gücündeki düşüklüğün ve yaşadıkları ücret kaybının önüne geçilebilmesi açısından 400 TL herkese bir seyyanen zam yapılması gerektiğini 15 Ocak maaşlarını aldığımız gün kamuoyuyla buluşturduk ve Maliye Bakanı'yla yaptığımız görüşmede de bunun özelinin altını çizdik. Bunun ne kadar gerekli olduğuna ilişkin bütün argümanlarımızı da paylaştık.
Bu dedikleriniz olmadığı takdirde diyelim ki Sayın Yalçın, yani Temmuz sonrasında, yani o ikinci 6 aydan sonraki en düşük memur maaşı ne olacak?
Ben bu yayın vesilesiyle
Tabii Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmini de var. Rakamlar neyi gösteriyor?
bunun biz bir an önce olması için örgütlü bir yapı olarak, yetkili konfederasyon olarak cümlemizi kurmaya devam ediyoruz ve yaptığımız diplomasinin tamamında da bu konuya ilişkin paragraf açıyoruz.
Hı hı.
Bunun tabii olup olamayacağı konusundaki rakam doğal olarak Maliye Bakanlığı'nın muhtesinde bir inisiyatif veya bir karar mekanizması. O yüzden biz bir an önce olsun diye bu konuda ısrarla mücadelemizi sürdürüyoruz. Ama önümüzde bir toplu sözleşme var. Ağustos ayında toplu sözleşmede bu konu eğer bu süreç içerisinde memurların alım gücü düşüklüğü telafi edilmezse önümüze tekrar gelecek. Bunu buradan ifade ediyoruz. Çünkü memurun alım gücü düşmüş ve ücretlerindeki kayıp memuru zor durumda bırakmıştır. Çünkü piyasaya açıklanan enflasyon rakamlarını bir kenara koyun. Gıda enflasyonu olarak açıklanan rakam %20'nin üzerinde bir rakam. Dolar kurdaki geçen toplu sözleşme tarihinden bu tarihe kadarki oynayan rakama dikkate aldığınızda %40'ları bulan bir rakam söz konusu. Bu doğal olarak bizim alım gücümüzü düşürdü ve TÜİK her ne kadar rakamları böyle dese de gerçekte piyasadaki rakamlar öyle değil. Onun için biz bir an önce bu anlamda bir paket olarak düşünülmesi ve seyyanen kamu görevlilerinin tamamına 400 TL'lik bir iyileştirmenin yapılmasını Memur-Sen olarak şiddetle ve ısrarla istiyoruz. Bunu da her fırsatta dile getirmeye devam ediyoruz.
Peki.
Umarız ve ümit ederiz ki ikinci 6 aya girmeden, toplu sözleşme dönemine girmeden bu konuda bir adım atılır ve memurların alım gücü düşüklüğü telafi edilmiş olur.
Şimdi tabii milyonlarca memur var, çalışan memur var. Türkiye'nin aslında dört bir yanında. Bir anlamda hani ilçelere, küçük kasabalarda düşündüğümüz zaman memurlar aslında o yerlerin can suyudur. Çünkü sonuçta aldıkları maaşla alım gücüne göre o kentte, yaşadıkları kasabada, ilçede bir anlamda ekonomiye de can katarlar. Bu artan fiyatlarla alakalı bir öneriniz var mı Sayın Yalçın? Son birkaç dakikamız.
Önerimiz şudur. Memura vereceğiniz zam piyasayı anında hareketlendirir. Dolayısıyla piyasada para döndüğü zaman da Türkiye bu anlamda rahatlar, esnaf rahatlamış olur. Çünkü memura vereceğiniz rakamlar bir sektörel teşvik gibi alıp yastık altına ya da repoya yatırılacak ya da faize yatırılarak onun üzerinden para kazanılacak bir şey değil.
Hı hı.
Sıcak para olarak direkt piyasaya vermek anlamına gelir. Ve ben inanıyorum ki piyasadaki şu anki bu anlamdaki zorlanmanın, darlanmanın yolunu açmanın yolu bu anlamda kamu çalışanlarına, kamu emekçilerine, emeklilerine bu anlamda bir iyileştirmeyi hızlı bir şekilde yapabilmek ve piyasayı hareketlendirmektir. Çünkü bizden çıkan para piyasaya direkt yansıyacak. Yastık altına girme ihtimali yok. Zorunlu giderlerini ancak karşıladığı için sıcak para olarak piyasayı bir anda hareketlendirecek ve tartışmaların çoğunu da bitirecektir. Ama onun haricinde Bazı sektörleri ayakta tutmaya, bazı sektörleri sübvanse ederek, bazı sektörleri de bu anlamda daha da ileri götürmeye yönelik yapılan teşvik paketlerinin şöyle bir yanı var.
Peki.
Bunlar piyasaya birebir yansıyan şeyler değil. Bazıları doğal olarak banka faizine ve en fazla veren yerlere yatırılarak bir sonraki paket gözleniyor ama bizde böyle bir şey yok. Bizde direkt sahaya yansıyacak olan bir hareketlenmeyi beraberinde getirecek. Onun için bu piyasada tulumba etkisi görülecek.
Peki.
Siz bir kova döktüğünüzde bir miktar sonra daha fazla kovayı çekme alışkanlığını edinmiş olacak ve piyasayı rahatlatırken devletin de yaşadığı bütün birçok tartışmanın içerisinden kendi kendine çıkmasına vesile olacak bu süreç.
Peki efendim. Memur-Sen ve aynı zamanda Eğitim Sen Genel Başkanı Ali Yalçın konuğumuz oldunuz. Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Bu bağlantıyla birlikte biz de gündüzü noktalıyoruz değerli izleyenler. Saat